Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba oynayacağız. Bugün Zooba'da arkadaşlar ne yapacağız diye soracak olursanız, ben arkadaşlar hani dünkü videomda demiştim ki, aman dünkü videom mu? Ha, galiba dünkü videom veya ondan önceki videom demiştim ki ben 1000 kupa Nix yapacağım demiştim. Onu size sözümü tuttum arkadaşlar. Kaç kupa yaptığımı da göstereyim hatta. 1011 kupa arkadaşlar. 1011 kupa Nix yaptım. Yani bence yani eksi 7 falan yemedim. Doğru söylemek gerekirse biraz kolaydı maçlar. Genelde ben 3 falan oynadım bu Nix kasarken neyim. Sonra ben bir de Molly'yi 700 kupa yaptım bir maçta. Sonra C'de gelecek olursak C'de 600 kupaya kastım. Sonra yok zaten. Yani basitti. Eksi 7 falan yemedim. Sadece eksi 3 yedim tek maçta. Galiba öyle diye hatırlıyorum. Zaten bir bug'la da karşılaşmıştım. Bunu ben anlatmıştım. Bir daha anlatayım. Bu bug şöyle arkadaşlar. Ben bir el girmiştim. Nix kaç kupaydı? 898 mi neydi? Ben bir el girmiştim. 30 kupa aldım. 900 kupa olması gerekirken 868'e düşüp tekrar 898'e geldi. Ben böyle bir saçma salak bir bug'la karşılaştım. İnşallah bu bug düzelir. Bugün Nix'te oynamayacağım arkadaşlar. Bugün Jade'de oynayacağım. Çünkü 1000 kupada oynuyoruz yani. 1200 kupadan adamlar anca gelir karşımıza. Bugün Nix'i 700 kupaya belki kasmayı düşünüyorum. Dediğim gibi şu anda 3437 kupam var. Bunu ben 3500'e yaparım bugün. Zaten karakter de vermesi lazım bana. Çünkü hepsi 500 kupa ve üstünde. Zaten Shelly hiç oynamadığım için Shelly 513'te tıkılı kaldı. Belki Shelly'yi de 600 yaparım. Belli olmaz. Hemen hızlıca maça geçelim. Çok konuştum. Tekli oynayalım. Arkadaşlar dediğim gibi yani yaklaşık bir saat neyime uğraştım şey için. Nix için. 1010, 1011 kupa Nix bence güzel. Geldik hemen. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dünkü videoda baktım görüntülenme yok diyor. Ne alaka? Hiç umursamayan arkadaşlar var ya, ondan izlenme almıyoruz. Yapacak bir şey yok. Orada 7 seviyelik bir karakter gördüm ama ismini göremedim. Orada 7 seviyelik biri var. Orada gördüm. Ama karakteri göremedim. Haritaya bakıyordum. O yüzden şurada duracağım. Veya kaçsak mı? Yok. Gaz zaten arkadan geliyor. Gördüğünüz gibi kırmızı şey var. Ama o geliyor arkamdan. Dövüşüyorlar. Bir dakika, ben kaçtım oradan. 7 seviyelik bir şeymiş. Bruce.
Burada bir duralım. Tam şu an eksi 4'teyiz. Artıya dönene kadar burada duralım. Eksi 3. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Facebook hesabımda takip edebilirsiniz. Arkamdan geliyor bu ara. Zaten ben de orman ayakkabısı olduğu için bayağı bir hızlı hareket ediyorum. Normal yani. Aha. Burası neden delik? Oli yemiş burayı. Burada Oli varmış önceden sanırsam. Yemiş hayvan burayı hep. Zaten özelliği olduğu için mantıken ben niye hayvan dediysem. Oli varmış o zaman burada önceden değil mi? Varmış. Acaba öldürdüler mi? Az önce ben 7 seviye mi bak gördüm. De bilmiyorum. Bakacağız ona. Ama bakı ben garanti gördüm 7 seviyeydi galiba. Ulan 5 seviyeyiz biz ya. Kaç kupada giriyoruz, kaç seviyeli adamlar geliyor. Bu arada bir de benim Nix'im 8 seviye. Nix'te kullandığım öğeleri de göstereceğim biraz sonra. Rahat kastım yani Nix'i. Ben belki 1200 kupaya da kasabilirim Nix'i. Ama biraz zor. Şimdi ben burada kolay dedim ama orta derece. Anladınız. Şunu ben alsam şu altın. Çok işimize yarar. Silah çektim. O ne? Nix miydi o? Nix. Şunu alalım. Dur şu kardeşciğim ben bir... Lan oğlum. Oyun kastı. Bir dakika. Şunu almam lazım bir dakika. Salmış kardeşçimiz. Şunları al, şunları, şunları, şunları. Oradaki silahı alacaktım ama almadım. Lan hemen bayrak yapmayın ya. Uf, yiyorduk. Bir dakika. Diğerlerine sataşmayacağım. Dur ben full buna sataşacağım. Kaşınıyor çünkü. Bir dakika. Gel lan buraya. Ya oğlum. Senin yayın ayarına tüküreyim ben. Ya arkadaşım öldüm la. Salın lan beni. Hayvanlar. Bu da 618 kupa. Öküz, yemin ederim öküz ya. Belki Nix'i de bu ara arkadaşlar şey yapabilirim. Ama Nix diyorum. C'de belki 1000 kupa yapabilirim. Bir el daha girelim.
Maç gelsin. Neredeyiz göremedim ki. Tamam, dibimizde bayağı bir silah varmış, hemen alalım. Lan şerefsizleri. Gel buraya. Lan oğlum. Niye ellerim dolu lan benim etrafım? Pusacağım abi. Dur şu alt seviyeleri alalım. Bunlar kapışsın, yesinler birbirlerine. De. Aha kendine. Bug mı oldu az önce? Dur ben bunu video şey yaparken bakacağım. Arkadaşlar sanırsam az önce bug oluştu. Steve'in kafa çıktı. Aa bak yine çıktı. Lan oğlum. Acaba Steve mi atlıyor ya? Sanırsam maçta Steve yok. Şunu ben bir keseyim. Sonra kaç. Kaç kaçabildiğin kadar. Az önce sanırsam bir bug'la karşılaştım. O bug'a ben bakacağım. Bir dakika. Lan oğlum. Ananın. Kim koydu bunu buraya? Görünmez birileri koydu büyük ihtimal. Kesin görünmez birileri vardı. Az önce bug'la karşılaştık sanırsam. Dur ben videoyu şey yaparken bakacağım. Yüklerken. Kaçıncı dakika? 7. tamam. 6. da olabilir, bilmiyorum. Şu videoyu 10 dakika yapayım. Para kazanmak değil ha. Ben zaten para kazanmadığım için. Öylesine eğlenceli video olsun diye 10 dakika yapacağım. Şunu bir kırsam. Yetişmiyor mu menzil? Menzil de şuna bak hele ya. Neyse kırmayacağım. Pusu. Pusu atalım. Ay ay. Arkadaşlar bu arada ben dün video atmadım. Çünkü kurban kesime gittik. Yani yaklaşık 6-7 saat uğraştık ben. Yani 6-7 saat uğraştık kurbanla. Ondan dolayı ben dün video atmadım. Kusura da bakmayın. Zaten dediğim gibi arada video atacaktım. O da kurbandan dolayı. Yani bayağı bir akşama doğru geldim. İkindi gittim akşama. Geç ikindi gitmedim. Öğlen gittim akşama geldik. Bayağı da yorgunduk yani bir de. Genelde gece çekecektim ben bu videoyu. Da çekemedim. Yorulduydum bayağı. Bir de alem olduğu için çekemedim. Bunlar şimdi buraya doğru gelecek. Kesin buraya biri gelir. Bir bekleyelim. Bunlar yiyor zaten birbirlerini.
Şu Bruce da çok, çok güçlü ya. Ondan ben isterim de. Ben de zaten bir de o eksik. Zaten hangi karakterlerimi eksik göstereceğim size. Bir de şu Nix'in öğeleri. Aslında Nix'in öğeleriyle rahat kasabilirsiniz şeyi. Nix'i. 1000 kupa. Vallahi Nix'i 2000 yapar mıyım bilmiyorum ama zor ya. Yok yapamam. 1200 anca yaparım. 1100. 1100 yaparım da 1200 yapar mıyım bilmiyorum. Bir dakika, bir daralsın bayağı. Bayağı daraldı bu ara, çıksak mı? Dur biraz daha daralsın ya. Bunlar hem biraz daha yiyorlar ya birbirlerini. Mecbur benim olduğum alana gelecekler. Çünkü arkadan gaz koyacak bunlara. Zaten gelenler var. Gördüğünüz gibi. Nix'ler kapışıyor orada. Şu Nix'i alır mıyım? Kaç seviye? Göremiyorum. Tüh. Dur şu Cappuccino'yu alırım. Geri çekil. İki kişi. Bir dakika. Lan git şuradan. Ağzına tükürdüm. Ya Allah'ım. Sen bir git lan cücük. Lan baş belası bir git la. Siz dövüşün, biz bir iyi maç izleyelim. Ne diyorsunuz? Bak bana sataşmayın. Ben ananın. Ben bu arkadaşlara ne yaptım da bunlar bana sataştı ya. Vay anasını. Acaba kim kazanacak? Killer 18 mi? Şey kazandı. 7 kill ne lan? Ya şu player'ler acaba bot mu oluyor ya? Hiç bot değiller de salak gibi koyuyorlar da isimlerini. Herhalde botlar. Gerçi bot da vurur mu öyle ya? Şimdi ben hemen hem eksik hem de şunun ikisinin öğelerini göstereyim. Videoyu kapatayım. Video 11 dakika oldu. Zaten şimdi 12-13 dakika önce olur. Çünkü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben karakterlere girdim. Şöyle Nix'e geldim. Geç şuradan öğelere direkt tıklayarak gözüküyor zaten. Öğede. Şimdi. Ben bu şey Nix'te 1000 kupa yaparken bunları kullandım. Nitro yay, Nitro av tüfeği, bir de orman ayakkabısı. Vampir dişi de kullanacaktım. Kullanmadım. Geç vampir dişi dün çıktı. 1000 kupa yaparken çıkmadı yani. Yani Nitro yay çok işinize yarar. Bir de Nitro av tüfeği. Neden? Çünkü menzilinizi uzatıyor. Hele Nitro yay acayip işe yarar. Bir de av tüfeği. Menzil uzatıyor.
Lan oğlum dur, bir nefes nefese <laughs> kaldım. Yani şimdi Nitro ile Nitro av tüfeği çok iyi. Orman ayakkabısı da çok iyi. Mesela dibinize adam geldiği zaman orman ayakkabısı yani çalıdan çıktığınız zaman hızlandırıyor size. O da iyi. Şimdi bende bulunan öğeler 8 tane var. Bunun 8'ini de ben size bir de göstereyim. Tüm öğeler. Hadi bu öğelerin hepsini de göstereyim. Misket bombası üçlü oluyor. Vampir dişi. 2'de 3 canınız düştüğü zaman, hasar verdiğiniz zaman canınız artıyor. Yere seren bomba bu neydi lan? Ben bunu şey yapmadım da. Bomba ekstra sersemle yapar. Evet. Ha, bu da ateşten koruyor. Ateş kovucu. Ne biçim isimse. Ateşten koruyor. Orman ayakkabısı zaten biliyorsunuz hızlandırıyor. Zaten bir de Nitro av tüfeği şey yapıyor. Menzilinizi uzatıyor. Nitro neydi lan bu? Nitro yayda şeyinizi uzatıyor. O da menzil uzatıyor. Yani ok bulduğunuz zaman okunuzun menzilini uzatıyor. Bu ne? Bu da mızrak. Bu mesela Pepper veya Molly'e çok iyi şey yapar. Yani menzillerini uzatır. Pepper veya Molly. Onlar da kullanıyor değil mi? Bug'a girdi lan. Bir dakika. Onlar da kullanıyor yani. Yani onlarda da iş görür yani. Bir dakika. Öyle. Bak mesela nitro mızrağı. Mızrak saldırı menzilini ve hızını arttırır. Hem yani şey doldurma hızı hem bir de menzil. Zaten bu Pepper için de geçerli. Geç ben Pepper'a takmamışım. Takayım. Tamam, Pepper'a da taktım. Zaten Pepper'la Molly kullandığı için Shelly kullanıyor muydu lan? Yok, ben tek Shelly orman ayakkabısı şey yapmışım. Neyse tamam. Gördüğünüz gibi bunlar da aksesuar diyecektim. Brawl Stars'tan kalma. Öğelerimiz bunlar. Gördüğünüz gibi ben 1000 kupa yaparken bunları kullanıyordum. Çok basitti aslında. Bak şimdi zor demeyelim. Orta derece diyelim buna. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu ara açıklama kısmında link var ha. Facebook'umu takip etmek istiyorsan edebilirsin. Açıklama kısmında link var. Beleş tıkla. Facebook hesabı olanlar takip edebilir. Instagram yok. Onu daha açmayacağım. Açıklama kısmında link var ha. Tekrar söylüyorum. Oradaki linke tıklarsan direkt Facebook hesabımın önüne şey yapıyor. Geliyorsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biliyorum montajsız videolar atıyorum ama ben montaj yapmadığım, yani montaj bilmediğim için yani yapamıyorum. Çünkü montaj bilmiyorum ben. Montaj yapsam neyse. Bayağı izleniriz, like alırız da montaj bilmiyorum işte yapmayı. Bir de ben bunu telefondan çekiyorum. Anladınız mı? Mobil. Neyse açıklama kısmında tekrar söylüyorum. Link var. Tıklayıp Facebook hesabıma ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.